içmekten Düştüm yüksekten Yüksekten Ya ya Sonuna kadar Gideceğim yolun sonuna kadar Manitalar paparazzi gibi yakalar Baba fürdi familie Sadece aile Sonuna kadar Gideceğim yolun sonuna kadar Manitalar paparazzi gibi yakalar Baba fürdi familie Sadece aile Kurtuldum Baba. İki güçte bir arada şöyle. Yakışıyor bize bir de para ölme ara ver şunu bir alara çık onu, bu so Y20 yıl geçti bu gençliğim fukara Maalesef ulaşmayan kalmadı bu kana Ellerim titredi çıkamadım komada Şimdiki ses dedi vazgeç Eskiden olsa selam vermezdin Ayrıldı işimden artık maymun gözü açtı Dişimden tırnağımdan bu müziğe verdim Emeğimin getirisi ölene de karşılık Açtık açtık basandık Koştum kazandım ben baba çok yürüdüm Düşman Çok yoktum az önce kaldım sonuna yandım et Resmen bir, bir salcım ve kadar, farkına baktım Sonuna kadar bir yakaladım sonuna kadar Sadece familie, sadece aile. Sadece içip hayal kurardım Tuttum tuttum senden Göreceğim güne günler sayardım